Bu arada burada çok puan kazanma yöntemi var. Otomatik video bölümü var. Uyurken bile para kazanırsınız bu site sayesinde. Görev bölümü de var. Hepsine bakacağız şimdi. Ben bu siteden iki yüz üç T L ödeme aldım. Hatta bir kenarda dekontu da görüyorsunuz. Sizler için e, dekontu da ekliyorum. Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda çoğunuzun en sevdiği para kazanma yöntemi olan reklam izleyerek para kazanma, para kazanma sitelerinden birini göstereceğim. Ve bu site arkadaşlar çok düzenli bir şekilde ödeme yapıyor. Zaten size daha önce göstermiştim arkadaşlar bu siteyi. iki yüz T L'lik bir ödeme de almıştık videoda hatta. E, siteyi düzenli şekilde izledim arkadaşlar. Bir iki ay falan geçti yani. Herkese düzenli şekilde ödemeyi yaptı. E, bu videoda gene bu siteden ödeme alacağız arkadaşlar. Ve sitede çok e, değişik taktikler de var. Videoyu kesinlikle dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Bir hata falan da yapmamanız için arkadaşlar. Reklam izleyerek para kazanabiliyorsunuz ve sadece reklam izleyerek para kazanma değil. Mesela e, sitenin içinde görevler oluyor. Görevleri yaparsanız gene para kazanabilirsiniz. Ya da beğeni yaparak, abone olarak, takip ederek, yorum yaparak da para kazanabiliyorsunuz. Dediğim gibi her şeyi detaylı şekilde göstereceğim arkadaşlar. Ve önceki videoda da sizlerden sorular falan gelmişti mesela. Videoya başlamadan önce arkadaşlar son videolarımı da görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Zaten hepsi de sizlerin işinize yarayacak videolar. Takipçi hilesi videosu olsun ya da internetten para kazanma videosu olsun. Evet, şu an siteye giriş yaptık arkadaşlar. Bu bölümde ne demiş mesela? Video izle, puan topla, hedeflerinize ulaşın. Burada da ne demiş? Ücretsiz kayıt, görevleri tamamla, paranı gönderelim demiş arkadaşlar. Bu bölümde de zaten bizim bir önceki videoyu görüyorsunuz. iki ay önce çekmiştik. Tanıtım videosu olarak eklemişler. Bu videoyu da izleyebilirsiniz isterseniz. Burada da detaylı anlatım var. Gene taktikler de var. Ve bu videoda gene e, kanıtlı bir şekilde gene ödeme alacağız. Son ödemeleri de inceleyeceğiz. Nasıl para kazanırsınız bu siteden. Bu siteye gene ücretsiz şekilde de kayıt olabiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten kayıt olmayı da göstereceğim şimdi ben. Para kazanma aktif hesabınıza para çekin. Buraya da WhatsApp numaralarını eklemişler. Buradan direkt iletişime de geçebiliyorsunuz. Hesap oluştura basalım hemen. Evet, gördüğünüz gibi bir bilgi falan hiç girmenize gerek yok. Sadece kullanıcı ismi, herhangi bir kullanıcı ismi giriyorsunuz. Şöyle yapalım. Bir de e-posta, kullandığın, kullandığınız bir e-posta olursa daha iyi. Mesela şifrenizi unutursanız hesabı geri alırsınız böylece. Daha sonra şifrenizi girip kayıt oluyorsunuz. Ben şu an kayıt olduğum için arkadaşlar direkt hesabıma giriş yapıyorum şimdi. Evet, şu an siteye giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim iki yüz yetmiş iki bin puanım var. Puan ne işe yarıyor ve bu puanı nasıl kazanırsınız, nasıl para kazanırsınız bu siteden, şimdi her şeyi anlayacaksınız. Videoyu kesinlikle dikkatlice izlemeye devam edin. Burada ne demiş arkadaşlar? YouTube yüz yirmi saniye bölümü. Mesela burada yüz yirmi saniyelik video izliyorsunuz. Size buradaki puanları veriyor. Mesela bu videoyu izlerseniz yetmiş beş puan. Bunu da izlerseniz yetmiş beş puan. Bunu izlerseniz altmış puan. Bunu da izlerseniz altmış puan veriyor sizlere. Hemen izleyelim bir tanesini mesela. Burada zaten süre işliyor.
Evet, şu an başlattık arkadaşlar. Buradaki sesi kısmayın yeter. Tarayıcının sesini kapatsanız da olur. Sıkıntı olmuyor. Bu sesi deneyelim gerçi. Evet, bu sesi de kıssanız gene süre işliyormuş. Bunu ben de şimdi yeni öğrendim arkadaşlar. Bu süre dolduktan sonra e, puanınız ekleniyor otomatik olarak. Hiçbir şekilde kanıt falan göndermiyorsunuz zaten. Bu puanlar biriktikten sonra arkadaşlar ödeme al kısmından direkt e, jetonu bakiyeye çeviriyorsunuz. Bakiye burada yazıyor zaten. Şu an yirmi altı kuruş bakiyemiz var. Bakiyeye çevirdikten sonra direkt ödeme talebi oluşturuyorsunuz. İster Papara ile ödeme alırsınız, ister I B A N ile. Ben mesela ödeme aldım hatta arkadaşlar bu siteden I B A N ile ödeme aldım. Şimdi ödeme al kısmını da zaten kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bir de bu sistemden mesela sadece internetten para kazanma olayı değil. İsterseniz bir platformda bir isterseniz bir platformu kullanıyorsanız, örneğin YouTube platformu ya da Telegram, gördüğünüz gibi Instagram platformu. Bu platformlarda takipçi kasabilirsiniz ya da beğeni izlenme de kasabilirsiniz bu site sayesinde. Mesela YouTube hesabı, YouTube hesabınız varsa hızlı bir şekilde bin aboneyi de geçebilirsiniz bu site sayesinde. E, link, linkle para kazanma olayını biliyorsunuzdur. E, linkle para kazanma olayını da bu site sayesinde gene yapabilirsiniz puanla isterseniz. Linkinizi ekliyorsunuz. Otomatik şekilde linkinize tıklıyorlar. E, reklamı geç yapıyorlar. Sizden puan eksiliyor. Reklamınıza da tıklamış oluyorlar. O da farklı bir para kazanma mantığı bu site için. Ben şimdi bu videoda ama size neyi gösteriyorum? Yani bu videoda amacımız reklam izleyerek para kazanmak. Zaten şu an ne yapıyoruz? Reklam izliyoruz arkadaşlar. Evet, bu süre dolsun şimdi. Puanımız bir gelsin. Evet, şu an tıkladık ve puanımız geldi. Evet, şu an reklamı geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi puanımız geldi. Bu arada burada çok puan kazanma yöntemi var. Otomatik video bölümü var. Uyurken bile para kazanırsınız bu site sayesinde. Görev bölümü de var. Hepsine bakacağız şimdi. Ama ilk olarak ne yapıyoruz? Ödeme al kısmına bakalım. Evet, şu an ödeme al kısmına girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben daha önce Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben daha dün. Bugün kaç Mart? on dört Mart. Dün de on üç Mart'tı işte. Tarih burada zaten yazıyor arkadaşlar. iki yüz bir T L'lik bakiye e, için jeton dönüştürmüşüm. Yani bir milyon yüz on bin jeton dönüştürmüşüm. Bana iki yüz bir T L bakiye gelmiş. Bu işlemi de zaten e, ondan daha önce yapmıştım. iki ay önceye yakın bir sürede yapmıştım. Gene sekiz yüz bin jeton çevirmiştim. Onun ödemesini almıştım. Ben dün e, gene ödeme aldım zaten bu jetonu çevirdikten sonra. Mesela burada arkadaşlar puanımı bakiyeye çevir yazısı var. Mesela dört bin jetonu bir T L'ye direkt dönüştürebiliyorsunuz bu böyle. Ödeme al kısmına giriyorsunuz daha sonra. Buradaki bakiyeniz yazıyor zaten siz çevirdikten sonra. Mesela on T L'niz mi var, yirmi T L'niz mi ya da yüz T L'niz mi, işte ödeme al kısmına geçiyorsunuz. Daha sonra miktar, ödeme numarası, Papara, banka havalesi. Yani siz seçiyorsunuz nasıl ödeme alırsınız, kaç T L alacaksınız. Bu arada minimum tutar arkadaşlar yirmi T L. yirmi T L yaptıktan sonra para çekiyorsunuz. Ortalama burada da belirtmişler.
Ödeme talebinizden bir iş günü içerisinde paranız yatırılır. Ortalama max iki üç gün sürüyor zaten. Benim, benim de burada ödeme bildirimimi görüyorsunuz arkadaşlar. Ben iki yüz üç Ben bu siteden iki yüz üç T L ödeme aldım. Hatta bir kenarda dekontu da görüyorsunuz. Sizler için, e, dekontu da ekliyorum. Rahat rahat kullanabilmeniz için bu siteyi. Bu site düzenli bir şekilde ödeme yapıyor arkadaşlar. iki ay önce paylaşmıştım videoyu ve paylaştıktan sonra sürekli ince, sürekli inceledim yani. Mesela bana yazan kullanıcılar oluyordu, bu siteyi kullananlar. Ödemesi sadece bir gün gecikse bile, e, direkt, e, kontrol ediyordum, yani yardımcı oluyordum hatta bu site için. Ödeme detaylarına girelim. Burada görüyorsunuz zaten benim dün ödeme aldığım iki yüz üç T L. Şu an ben resim eklememişim. Burada kanıt ekleyenleri de görüyorsunuz gene arkadaşlar. Gene on üç Mart'ta ödeme alan var. Burada ne yazıyor? Takip, takipkas nokta com bol kazançlar dileriz demişler. Evet, bir tık geriye gelelim. Daha çok dekont var arkadaşlar. Mesela bu on bir Mart. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi gene takipkas nokta com. Burada, burada kullanıcılar ekliyor dekontları arkadaşlar. Ödeme alan kişiler ekliyor. Bazıları eklememiş. Mesela ben de eklememişim. Burada son kullanıcıların dönüştürdüğü puanları da görebiliyorsunuz. Şu an saat on dört elli yedi. Mesela on dört elli birde iki T L'lik puan dönüştürmüş biri. on dört otuz dörtte yetmiş iki kuruş. on dört on birde yirmi T L'lik, e, puan çevirmiş biri. Mesela şu an ödeme talebi oluşturmuştur hatta. Peki bu puanı nasıl kasacaksınız arkadaşlar? Şimdi puanla, puanla para çevirmeyi anlamışsınızdır büyük ihtimal, anlamayan varsa falan, uzak olan varsa falan. Evet, şimdi görevler kısmı var. Buraya gene görevler de ekleniyor arkadaşlar. Bu görevler de size gene puan kazandırır. Sadece bir reklam tıklaması yapıyorsunuz. Burada sadece bu görevler kısmında kanıt atıyorsunuz bu arada arkadaşlar. Buradan bin beş yüz puan kazanabiliyorsunuz. Burada otomatik video izleme bölümü var. Mesela arka planda da durabilir. Siz film izlerken ya da oyun oynarken ya da herhangi bir şey yaparken arkadaşlar şöyle etkinliği başlatırsınız. Arka planda size bu puan toplar, yani puanınız artar böyle hızlı bir şekilde. Evet, şimdi durduralım bunu. Burada otomatik site ziyareti de var. Mesela oto-, otomatik video bölümünde video biterse buraya da bakabilirsiniz. Otomatik site geçer böyle yani. Gene burada da size puan kasar. Bu bölümde de mesela uzun videolar izliyorsunuz. Uzun reklamlar. Bu sa-, sadece bu izleyeceğiniz video mesela size sekiz yüz altmış üç puan kazandırıyor arkadaşlar. Bugün kaç tıklama almış gene görüyorsunuz. Ama en hızlı puanı da bu bölümden kasarsınız. YouTube abone. Başka kullanıcılara abone olarak, e, puan topluyorsunuz. Görüyorsunuz en fazla puanı da buraya vermişler zaten. İşlem sadece beş saniye sürüyor arkadaşlar. seksen puan kazandırıyor size. Girelim, hemen abone olalım. Bu arada yan hesaptan da abone olabilirsiniz. Asıl hesap olmasına hiç gerek yok. Abonelik eklendi dedi. Ve gördüğünüz gibi işlem başarılı, seksen puan kazandınız. Gene abone oluyoruz şu an.
Evet, gene olduk. Ve gördüğünüz gibi işlem başarılı, seksen puan kazandınız. Aktif bir şekilde kullanacaksınız. Aktif bir şekilde kullanacaksanız site fazla puan kazandıran bölüm budur. Yani bunu da unutmayın arkadaşlar. Bir de beğeni bölümü de gene iyi puan kazandırır size. Tak diye beğeniyorsunuz zaten, direkt geliyor puan. Bu bölüm de çok önemli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ne demiş? Günlük günlük beş yüz puan bonusunu al. Günlük bonusu almak için arkadaşlar yirmi beş etkinlik yapıyorsunuz. yirmi beş etkinlik yaptıktan sonra günlük bonusu alıyorsunuz. Onun dışında toplam etkinliğiniz burada bin olduğunda bin puan gene size bedavadan geliyor. iki bin olduğunda üç bin, üç bin puan geliyor. Mesela beş bin olduğunda beş bin geliyor. Benim etkinlik sayım kaç arkadaşlar? otuz yedi bin dokuz yüz dokuz. Mesela ben buraya kadar almışım. elli beş bin olduğunda etkinlik sayım elli bin puan gelecek bana bedavadan. yüz bin olduğunda da iki yüz yetmiş beş bin puan gelecek. iki yüz yetmiş beş bin puan zaten geldiği gibi tak diye ödeme talebi. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.